Yere gelince Picasso, yeri bize gelince yani siz de üç I Q'lu piç oluyorsunuz. Ağzınıza vurdurtmayın ha. Gelin lan oradan. Dolaş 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 dolaş. Çok güzel dodge'luyor ibne. Takatim hızlı doluyor. O çok işime yarıyor. Hadi oğlum! Duyuyorsunuz değil mi? Yarım saattir biri ağlıyor. Heh, ben o ağlayanın ağzına... Ya o götüme vurarım ben, götüne koyayım. Be git! Ebenizin ağzına... Bu oyunun zor modu zor. Vallahi bak bu oyunun zor modu zor. Gel gel. Yeter ya. Vallahi yeter. Bıktım. Bıktım sizden. Ananızı gondik.
Kapıyı zorluyormuş ibne. Açamadı Allah'tan. Bir de açsaydı ya. Açtırsaydınız böyle şu kapıyı, sıçtığım kapısını da açtırsaydınız. Yeter. Ağlama lan piç. Burada ağlama lütfen. Aç. Yeni bir eşya falan üretmeyeceğim, yeter. Son katman. <laughs> Ya ananı avradını ya. Kasma, Allah rızası için kasma lan. Başka bir şey istemiyorum. Sıçtığımın yerinde yüksek ses diyor. Ne yaptım? Osurdum mu? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Yırtıl diye götümle bir... Bekle geliyorum. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle. Sen bana bu... bugün ne şey yapıyorsun bilmiyorum ama. Burada niye kasıyorsun? İşini bitir. Bitir şu işi. Bak burada kasıyor. Burada kasmıyor.
Is it, is that a child crying?
Sus anasız, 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 anasız çocuk.
Fuck, what is this?
Ya ben o piçe vurdum. Kimse beni yemesin. Abi bu bilgisayar niye kasmaya başladı şimdi?
Sen niye kasıyorsun lan? Uf, şu an çok sinirliyim. Aşırı sinirliyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Elimdeki silahlar çok güçsüz. Bu piçler ölmüyor. Ve burada çok feci bir kasma oluyor. Ve hiçbir şekilde bu kasmanın önüne geçemiyorum. Şu hızlılar hala burada. Ve ben burada öleceğim şimdi. Hala vuruyor bak, bir yerden vuruyor. Bana vuruyor. Geçiriyor hala yani. Heh, bir de bu var. Yüzüme kusuyor ibne. Saldırılarımdan kaçabiliyor. Bir saniyede bak, bir saniyede. Hah bak düzeldi. Neden lan? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden? Sebebin ne? Neden bu kısımda bu kadar çok kasıyor? Neden? Render sıkıntısı ne? Ne yapıyor olabilirsin? Ne? Ha bak bak. Anasını avradını kovalayayım. Seçeneklere gir lan. Aziz Allah. Her şeyi düşür. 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 Gölge yap. Evet. Bak. Son derece ciddiyim. Burada ne olduğunu bilmiyorum ama bu ağzına tuttuklarım beni çok kötü dövüyor. Az önce var ya doğdum öldüm. Bak doğdum öldüm. Bir insanın doğduğu yerde yaşaması lazım değil mi? Ben öldüm. Son oda. Bir oda kaldı. O da nerede? İleride yukarıda. Abi bir tarafa dönüyorum F P S sıfır geliyor. Bir tarafa görüyorum F P S yüzü geliyor. Bir tarafa dönüyorum F P S mükemmel. Bir tarafa dönüyorum F P S bok gibi. Baksana yoldan geçen anı adam bir tane götümden elde de helal ettim yani. Artık elleyen elleyene yürü git lan sen de. O piç de patlasın. O piç patlayan burada mı? Bunu burada olarak kabul ediyorum. Patla lan! Durmayayım ya.
Is it, is that a child crying?
Bak bak. Merhabalar. Ben piçim. <laughs> Böyle bir çıkışı var lan onun.
Fuck, what is this?
Aşağı beklerim vallahi, sıra sıra döverim. Bu bir. Başka ablacığım. İki.
üç. Daha gelecek var mı? Al sana no please kardeşim. Ya saniyede beş tane vurdu. E, pezevenk. Ben nasıl yaşayacağım? Van Gölü canavarı ya. Geliyor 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 geliyor. Dikkatini çektim o piçin. Shit. Yeter ulan. Şu an var ya bir saat şuraya oynuyorum. Bir saat bir görev. Yedi görev bitirmiştim lan.
Sus ananı ağlattı. Sus! Anasını avradını kovaladığım. Kapat kapıyı. Yürü git lan. Geldi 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 geldi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yapabileceğimin en iyisini bir anda dönüştüm orada.
Okay, all done.
Great, and uh, if you could get back down here, I wouldn't turn down a helping hand at this point. Listen, hey, oh, you sneaky fucker, Jesus Christ!
Michael?
Listen, if I don't make it, you have to grab it. Get off me! Grab the detonator! Get the hell out of here and blow this place!
Michael, get the fuck out of there and head back to Troy right now. Just leave the detonator. Michael! Michael! Shit.
Nasıl aşağı ineceğimi bilmiyorum. Çünkü o piçler hala orada. Ve beni duydular. İşte bu iyi değil. Hem de hiç.
Tamamdır. Bir can bas. Bismillah. Gene kaldı anasını. Yok al.
Shit.
Kalsa galiba bir tık daha iyiydi. Ananı avradını. O ne lan öyle? Dayı öl! Öl lan! Piçler oka mı karşı bağışıklığınız mı var sizin? Kafası üç yüz altmış mı döndü onun, ben mi yanlış gördüm? Adamın kafadan oku alabilirim, adam öldüremiyorum ya.
Okay, I hope you're all right, Michael.
Sıçtığımın okları sizin olsun. Senin ben ananı avradını. Güzel. Uf. Kaç saattir burada bununla uğraştığımı bilmiyorum ama sonunda ya Rab bitiyor. Bunun için mutluyum. Çık şu binadan. Allah rızası için çık, saat beş oldu. Bir saattir.
Crane, we see it. Great job.
Thanks. I hope it's enough. You had any contact with Jade?
Crane!
Jade, J- is that you?
Crane, I heard what you did. I see what you did.
Okay, so, do you believe me now that I'm on your side? Sons of bitches!
Fuck, Crane. If you're really on our side, you've got to contact the G R E. They must stop the Ministry from bombing the city.
Sıçtık.
Look, I know, but I lost my one and only way to reach them.
Guys, listen. Savi's figured out a way to break through the jamming. He just needs your help to do it.
Sonunda dışarıdayım ya Rab.
Okay, Jade, you heard that? We have to meet.
Yeah. All right. Meet me in that red building on Emerald Canal. We'll go from there. And Crane, be careful. The infected here are even more ferocious than the ones in the slums.
Farkındayım. Ağzıma sıçtılar. Hem de nasıl var ya Jade. O güzel kullarını beni bir tedavi ederse ananı satayım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey deneyeceğim de birazdan.
God. Jade! Jade! Troy, this is Crane. Rais has taken Jade. He, he has her in some museum somewhere. Do you know what he's talking about?
Museum, yes. Rais is using it as his headquarters. Crane, you can't go there. That place was built as a fortress. You'd be walking into a massive trap.
No, no, no. It's not subtle enough to be a trap.
But there's gotta be a way to sneak in, right? I mean, some way to surprise them?
Let me think. Uh, Tariq, maybe? He's the museum's curator. He should know something about the dungeons hidden beneath the fortress.
Great, I'll talk to him.
All right. There's a building with a rooftop garden. You'll find Tariq there. And listen, if you get the chance, find yourself some new weapons. You'll need them.
Evet. Hem de çok lazım olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben bir ayarlarla oynayacağım. Bir tane ayar var. Ve şu an açık olan şu ayar. Nvidia P C S S. Bunu açtıktan sonra bir kasmaya başladı. Ben bunu bir kapatayım. Bir de böyle deneyelim. Tamam mıdır? Geliyorum.